Yakınca.
Garantörlük olursa garantörlükle bu gelir ama şu an o masa açılmadı henüz.
Bunun da garantörlük gelir belki.
Masa açılmadı henüz. Belki şu olabilir. Masanın açılması için bir adım atılmış olabilir. Masadan kastım şu. Şimdi Mahmut Abbas buraya gelmezden önce hem Hamas hem de El Fetih yetkilileri, en üst düzeyde yetkililer, Mahmut Abbas'ın kendisi değil ama en üst düzeyde yetkililer Moskova'dalardı. 2 gün süren görüşmeler oldu. Tam o işte insani yardım için gelen, yardım almak için gelen Filistinlilerin öldürüldüğü, bombalandığı gün oldu bu. Moskova'ya gitmelerinin sebebi şuydu. Orada Rusya bir inisiyatif almıştı. O inisiyatifin ben Türkiye'den habersiz alındığını düşünmüyorum. Yani Türkiye ile Rusya arasında orada bir koordinasyon olma ihtimali çok kuvvetli. Şimdi burada biz Filistin'e baktığımızda şunu görüyoruz. Birincisi, laf arasında şunu söylemiştin Turgay Güler. Mesela böyle bir teşebbüse Ramallah engel olur, olamaz. Tabii ki olamaz. Şundan dolayı bugün Filistin kamuoyunun durumu şu. Filistin kamuoyu Gazze dışında hiçbir şey konuşmuyor. Yani Mahmut Abbas'ın da eli çok zayıf. Eli çok, ya bu anlamda yani kamuoyu anlamında zayıf. Ama diğer yandan bir, Mahmut Abbas da örgütlü bir partiyi temsil ediyor, El Fethi'yi temsil ediyor. İkincisi Ramallah ve başkent El Fetih'te ve dünyada tanınan hükümet de o. Dünya o hükümeti tanıyor. Hamas'ı da Türkiye'nin müttefikleri bakın. Türkiye'nin müttefikleri Hamas'ı terör örgütü olarak niteliyor. Yani Rusya terör örgütü demiyor. Türkiye terör örgütü demiyor. Çin demiyor.
İran demiyor.
İran demiyor ama Amerika ve tüm NATO ülkeleri Hamas'a terör örgütü diyor. Şimdi bu bizim açımızdan çok ciddi bir sorun.
Hangisi Türkiye'nin müttefiği o da tartışılır tabii.
O da
<laughs>
Yok
tabii.
Ayrı bir konu.
ya uluslararası müttefik olarak da haklısınız hocam. Tabii yani şimdi buradaki ciddi sıkıntımız bu bizim. Türkiye'nin önündeki en büyük sorun bu. Filistin'e yönelik bir hamle yapacaksınız.
Mahmut Abbas'ın çağrılmasını bu gözle değerlendiriyor.
Tabii asıl buradan bakmamız lazım. Şimdi Moskova'ya niye gitti? Rusların yaptığı resmi açıklama şuydu. El Fetih, Mahmud Abbas değil, El Fetih ve Hamas bir ortak hükümet kurdurma çabamız var dedi Ruslar. Türkiye bunu açıkça ifade etmedi. Ben onu şöyle yorumluyorum. Mahmut Abbas buradayken çok büyük bir olasılıkla üst düzey Hamas yetkilileri de buradaydı ve görüştüler. Görüşmeler Türkiye tarafından yaptırıldı diye düşünüyorum. Bu benim tahminim. Şundan dolayı, çünkü burada şundan dolayı diyorum. Buradaki şu anda en büyük ihtiyaç şu. Dünya kamuoyunda Hamas terör örgütüdür diye baskı yapan bir Siyonist lobi var. Ve biz meşru gördüğümüz örgütle temas kuramıyoruz. Hem insani olarak temas kuramıyoruz. İnsani temasları nasıl yapıyoruz? Gazze'deki halka yardım gibi konuşuyoruz.
Atacağımız adımlara zarar vermesin diye.
Şimdi tabii Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuşmalarını şöyle değerlendirin. Türkiye Cumhuriyeti'nin başında Tayyip Erdoğan dışında başka biri olsaydı, herhangi biri, bakın sağcı, solcu, AK Partili falan değil, hiç önemli değil. Herhangi biri olsaydı o kadar cesur lafları zaten edemezdi.
Yani Hamas'a sahip çıkacak, onu o kadar kollayacak lafları zaten edemezdik. Yani o Türkiye'nin arızi durumu odur şu anda.
Biraz farklı bakıyorum ben konuya.
Yoksa normal koşullar altında, hemen bitireyim hocam ben.
Tamam.
Normal koşullar altında Türkiye'nin bulunduğu Batı blokunun tamamı, bakın istisnasız Batı bloku, Türkiye hariç tamamı Hamas'a terör örgütü diyor. Şimdi biz şöyle bir açmazdayız. Hem buraya destek vermek istiyoruz, hem de yanımızdakilerin hepsi terör örgütü diyor. Attığımız her adımda bize ayak bağı olacaklar. Peki destekten kastım ne? İnsani yardımdan bahsetmiyorum. <clears throat> İnsani yardım zaten bir başka konu ve tüm dünya orada ortaklaşmış. Hatta tüm dünya Amerika dahil ateşkeste ortaklaştı. Peki ortaklaşma nasıl oldu? Asıl kritik nokta bu. Biz hep insani yardım, hep trajedi, işte öldürülen insanlardan konuşuyoruz ama şunu görmüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'ni ateşkes fikrine Hamas zorladı. Yani Hamas burada hala bir askeri direniş yürütüyor ve İsrail hala Gazze şeridinin direnişini kıramadı. Kıramadığı için işte İsrail'deki karışıklıklar falan onları da koyun. Amerika'daki büyük tepkiler, bunun toplamında Amerika artık mecbur kaldı. Yani kabadayı asarım keserim diyen adam dedi ki ya ateşkes yapalım. Şu ateşkes görüşmeye ilişkin bir detay vereceğim. Bugüne kadar ateşkes demiyorlardı. İnsani ara diyorlardı. Bakın terminoloji çok şey.
Evet.
İnsani ara tabiri kullanılıyordu. Ama bugün Amerika'nın resmi ağzı, Dışişleri Bakanı da dahil olmak üzere ateşkes diyor. Yani Amerika ateşkes demek zorunda kalıyor. Bu bir.
Geçici ateşkes diyor.
Yani
Evet, tabiri kullanıyor.
bir şey de kabul etmiş oluyor.
Bu bir tabii bu bir. İkincisi, bunu cebimize koyun. İkinci bir nokta daha var. Açıklamalar şu yönde. Amerika'nın yaptığı açıklama. Onu da anlıyoruz ne olduğunu. Yani doğru olduğunu biliyoruz. Diyor ki İsrail tarafı kabul etti. İsrail tarafı kabul etti. Şimdi top Hamas tarafında. Hamas'tan yanıt bekliyoruz diyor. Ya bak çok enteresan bir şey oluyor burada. Yani düne kadar terör örgütü dediğiniz adam sizi bir defa pazarlığa ikna etmiş. Bu bir. İkincisi, daha ötesi, öbür taraf kabul etmiş. Yani İsrail mecbur olmuş ateşkese. Bakın buraya atlamayalım. Önemli detay burası. Hamas İsrail'i döve döve buna ikna etmiş. Ha bunun bedeli kan bedeli, işte on binlerce insan öldü. Tamam, bu ayrı bir konu. Ama bu savaşlar zaten böyle şeyler. Şimdi bu noktada kilidi çözecek şey insani yardım değil. Kilidi, asıl burada kilidi çözecek olan şey Gazze direnişinin zaferi. Yani Filistin'in askeri zafer kazanması lazım. Evet. Peki Filistin nasıl askeri zafer kazanır?
Ha, burada başka bir şey.
Orada bırakıp size vereyim hocam. Şimdi Filistin'in askeri zafer kazanmasının yolu Hamas'ın, bakın altını çizerek Hamas'ın, çünkü bugün Filistin'deki tek silahlı güç Hamas, Hamas'ın askeri olarak desteklenmesi. Hamas'a silah yardımı yapılması, Hamas'a teçhizat, mühimmat vesaire yapın.
Ya da
Bunun yapılabilmesi. Bunun yapılabilmesinin tek yolu da Resmi olarak tanınan hükümetle işte askeri anlaşmalar, müzakereler vesaire yapılması. Nitekim Moskova ziyaretleri sırasında bazı Rus uzmanlar bunu ağızlarından mı kaçırdılar, bilerek mi söylediler onu bilmiyorum. Yani bu iş olursa, ortak hükümet oluşursa dünyada tanınan Filistin hükümetine işte Rusya üzerinden ya da başka bir yerden askeri yardım gidebilir. Türkiye bunu ağzına almaz. Çünkü işte müttefikleri, bağlantıları problem olabilir ama bu konuda Türkiye aktif olabilir. Ya şöyle düşünün. Şu an Hamas kendi yaptığı roketlerle, kendi imkanlarıyla İsrail'i buraya kadar getirdi. Bir de düşünün ki Hamas'a siz silah verebiliyorsunuz, cephane veriyorsunuz.
Elinde silahlar var.
Yani bir mühimmat aktarabiliyorsunuz. O zaman gerçekten burada zafer olur ve düğüm öyle çözülür. İnsani yardımın ötesinde bir şey söylediğim için buraya getirdim ben. Burada bırakayım ben.
Bu zafer denkleminin bir yadası da var. Yani Gazze direnişinin bir
Hocam size değerlendireceğim.
Yok yok.
zafer anlamına gelmesi İsrail'in arkasındaki desteğin kaybolmasıyla da mümkün olur. Yani siz tamamlayın, ben de burada bir ekonomik analiz yapayım.
Tamam.
O da belki bazı fikirler verir.
Şunu ben itiraz gibi anlamayın ama
Eyvallah.
Buyurun hocam, buyurun.
şöyle şimdi Mahmud Abbas, Sayın Mahmud Abbas buradaki tablonun mimarı.
Yok, fikirleri, farklı farklı fikirlerimizi koyalım, bir şeye varalım beraber.
En son seçim ne zaman yapıldı Filistin'de? 2006. Bir daha yapıldı mı? Bakın bu bölgede Gazze'deki sorumlu demeyeceğim, iddialı olur. Ama bu tablonun mimarıdır. Bu mimarın da kontrolü Amerika'da ve İsrail'de. Şimdi bu iddialı ama şu demek.
Ne demek bu?
Mahmud Abbas burada Batı Şeria'daki ilhakları, hırsızlıkları görmezden geldi. Bakın Batı Şeria'da şu anda %85 İsrail'in kontrolü var. Ramallah nerede? Batı Şeria'nın merkezinde. Doğu Kudüs nerede şu anda? İlhak altında ya. İşgal gitti. Yani Kudüs birleşti ve İsrail'in başkenti. Neredeydi Mahmud Abbas? Ve Gazze'de hatırlayın Hamas silahlı direnişle Fetih'ten devraldı görevi. Doğru muyum? Yani Fetih'le burada mücadele etti silahlı.
Evet, iç savaş oldu, öyle aldı.
Aldı. Yani şimdi Mahmud Abbas'ın içinde olduğu bir formül, yani ortak bir hükümet ne anlama geliyor? Kimin tezi bu?
Hocam siz Mahmut Abbas'ı daha demin ağırladınız. Sayın Cumhurbaşkanı, Filistin Cumhurbaşkanı hoş geldiniz dedi.
İşte o desin, ona da itirazım var.
Kardeşlik, birliktelik dedi.
Ona da itiraz. Hayır, Türkiye buna, bak başka bir şey daha söyleyeyim ben.
Yani ama bunu böyle demek zorundasınız. Başka bir çıkar yolu yok ki burada.
Tamam böyle desin, teknik olarak diplomatik açıdan çok yanlış değil.
Başka bir yolu yok bunun çünkü.
Yanlış değil ama burada hani insani yardımın bir üst level'ı askeri yardım dediniz ya. İşte burada bakın bir teori, gerçi bu sıkılıyor teorilerden seyirciler ama genişleyen sel diye bir teori var. O en hassas, zayıf noktadan girip genişlemek demek. Şimdi insani yardım burada en kritik ve hassas nokta.
Buradan girersiniz kardeşim askeri maksatla ya da insani maksatla. Girdikten sonra genişlersiniz zamana bağlı kalmak suretiyle. Yani dolayısıyla insani yardım harekatıyla başlangıç yapılıp içeri girilir, sonra genişleye genişleye zemin kazanırsınız.
Tamam, örtüşür yani.
Yani sonuçta ve şunu da söyleyelim o zaman, örtüşsün madem.
Aynı şeye çıkar, evet.
Hamas kaç gündür savaş devam ediyor?
4 aydır.
7 şu
6 ay Ekim, 7 Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat.
Yani o epey zaman değil mi?
5 ay.
Evet.
5 ay.
Hamas kime karşı direndi?
5.
İsrail güçlerine karşı. Amerika'nın takviyesine karşı. İngiltere, Almanya'nın hepsinin desteğine karşı direndi.
Fransa'nın
Siz tek başına mı direndi zannediyorsunuz?
yok.
Ya hani açık açık silah, mühimmat verilir falan dedi ya Gaffar hocamız. Verilmediğini nereden çıkarttınız?
Yok, ben verildi kanaatindeyim.
Verildiğini nereden çıkartırız?
Şundan çıkart.
Yok, verildi.
Bakın.
Silahlarından biliyoruz.
<laughs> Şöyle.
Şimdi ama lütfen bakın şimdi bir dakika, şimdi analiz yapıyorsak
Bir tek soba borusuyla saldırmıyor.
Ama ben kimin verdiğini söylemedim.
açık kaynak üzerinden gideceğiz yani.
Ama söyleyemeyiz yani.
Bakın kimin verdiğini söylemiyorum.
Ben şimdi desem ki o Türkiye'ye gönder desem yani hangi açık kaynağa dayandıracağım bunu? Ama kullandığı silaha baktığımıza göre, o silahı üretmediğine göre
Öyle bilgi yok zaten. Değerli, değerli arkadaşlar, bakın Hamas'ın elinde kendi ürettiği mühimmat ve cephane dışında bir silah olsa siz zannediyor musunuz İsrail dünyayı ayağa kaldırmazdı?
var. Var.
İsrail öldürürken mağdur olan bir ülke ya.
Hayır. Hamas'ın elinde kendi ürettiğinin dışında silahlar var.
Bakın şu sadece silah değil.
Gördük.
Mesele silah değil. Bakın sadece o değil.
Roket atarlar, şeyler vesaire.
Silah şeyde bakın
Jenerik biliyorsunuz silah piyasalarında alınıp satılan şeyler yani hocam da bilir. Kalaşnikov'da yani kendi ürettiği bir şey değil <laughs> ama silah piyasalarında olan şeyler.
Tabii yani. Eyvallah. Hani şimdi bak şöyle.
Yani şimdi şöyle düşünün.
Ukrayna'nın
Herhangi bir ülke kaynaklı bir silah burada olacak. İsrail de dünyayı ayağa kaldırmayacak yani.
bak şöyle şunu biliyoruz değil mi? Ukrayna'ya verilen silahlardan
kaldırsın.
Ukrayna'ya verilen silahlar resmi veriliyor ama verdik diyorlar yani.
yok başka bir şey diyeceğim. Ukrayna'ya verilen silahlardan Hamas'a satıldığını duyduk.
Evet, evet.
Şimdi
Katar verdi desteğini.
bunun arkasında Gaffar Yakınca şöyle yapar. Al şu 5 lirayı Ukrayna'dan Hamas'a silah al dersin. Tamam. Hiçbir zaman bir devlet resmi olarak böyle bir silah vermez. Bu işin
Şimdi arkadaşlar bu bakın burası çok kritik bir nokta. Bak ben şunu söyleyeyim yani bir devlet resmi olarak silah verebilirse o savaş kazanılır.
Şöyle kritik değil. Ben söyleyeyim de net olarak
O zaman ben öyle diyeyim. Yani gayri resmi olarak her şey olabilir ama bizim konumuz olamaz gayri resmi olan. Çünkü siz ancak resmi olarak destek verebilirseniz o savaş
sahadan bahsediyoruz Zafer
Gaffar
kazanılır.
Hocam.
Yakınca bu
Sahadan bahsediyoruz. Sahada farklı yürüyor işler. Onu demek istiyorum.
söylediğin başka bir şey. Yani bu söylediğin şu.
Ya sizin söylediğinizi tartışmıyorum şu an. Tamam peki öyle olabilir.
Sonuca ilişkin. Senin söylediğin sonuca ilişkin.
Eyvallah.
Ben onu demiyorum. Ama burada Bu arkadaşların elinde, Hamas'ın elinde kendi ürettiğinin dışında, tamam o kadar.
Tamam, bunu kabul ettim. Ben sadece şunu söylüyorum. Bu tamam, bunu kabul edelim.
Bu ülke isim vermedik zaten. Ben takviye edilmiştir anlamında söylüyorum.
Vermedik tabii.
Bunların içinde Türkiye olabilir mi olamaz mı? O bizim tartışmamız değil.
Yoksa
Ben de öyle bir şey söylemedim. Yok.
resmi olarak tabii ki doğru.
Ben de yani özel spesifik bir şey söylemiyorum.
Ama şunu
Resmi olarak getirip silah verebilsen neler olur?
Asıl konu o tabii.
Ha.
o zaman silah belki
Asıl konu resmi olarak verebilmek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.